isteklerine gem vursan, bu memlekette kötülük kalır, fitne kalır, fesat kalır. Fesat ve fitne yuvaları açılır mı? İsyan ocakları biter mi? Kapanır. İşte bu nefis. Başkası değil. Bütün bir ay orucumuz, namazımız, niyazımız, Kur'an'ımız bunun içindir. Görüyorsunuz, şu memlekette dedik biz, ne kadar Allah'tan korkan fazla olursa o kadar ahenk fazla olur. O kadar saadet fazla olur, o kadar rahmet-i ilahiye iner. O kadar melekler bizimledir. İşte Müslümanların en büyük uğraşacağı şey bu. Fakat ona en az ehemmiyet verir. O yönden de arzu edilen hedeflere ulaşılır. Gayemiz ıslahtır. Islah olsa memleket dediğimiz gibi ıslah olur. Allah'tan korkan bir şahıs, nefsini terbiye etmiş olan bir şahıs, içkiye elini uzatabilir. Yapamaz. Ayağı onu zinaya götürebilir mi? Götüremez. Çünkü bütün vücuda kumanda eden kalp ilahi nurla dolmuş. Onu gemler, gem vurur. Engeller.
İşte dava burada. Eğer ıslah olsa şu memlekette tuzaklar kurulmaz. Gece gündüz bu memlekette insanoğluna tuzaklar kuruluyor. Ne farkı var bir pavyonla tuzağın arasında? Niye yapmışlar pavyonu? Niçin? Niye afişler asıyorlar dışarı, çıplak kadınları gösteriyorlar? Aynı bir avcının avlanmak için ormanda tuzak kurur. Zavallı hayvanlara tuzak kurar. Gelir çarpılır. İşte içki, kadın, eğlence bir tuzak. Bunun hakikatini anlamayan, tam manasıyla niye geldik bu dünyaya, bunu müdrik olmayan o tuzağa düşüyor gidiyor. Parasıyla rezil olmayan, hem para veriyor hem rezil oluyor. Çoluğun çocuğun rızkı gidiyor orada. Zavallı ailesi, çoluğu çocuğu evde babamız dönecek, kocamız dönecek bekliyorlar. Bak o gitmiş bir tuzağa. Kurban olmuş o tuzağın kurbanı olmuş. Evet. Eğer Allah'tan hakkıyla insanlar korksaydı birbirlerine tuzaklar hazırlamazlar. Bu kadar fuhuş olmazdı, içki olmazdı, kumar olmazdı, rişvet olmazdı, yolsuzluk olmazdı. Bunun için üzerinde duruyoruz. Bu yönden Kur'an-ı Hakim diyor ki: Kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Biz size orucu farz ettik. Niye? Nefse hakim.